Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Ben ücretsiz taş 100.000 ücretsiz bana taşlarım bitmiyor resmen arkadaşlar, taşlarım bitmiyor hiç. 30 tara var abi. Abi bunları çıkarmakta çok zorlanıyordum ben ya. Bakın arkadaşlar taşlarım. Bunu kapatalım. Abi. Abi hadi ya, bir karakter verin ya. Abi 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 bir karakter hadi. Sizden isteyin bir karakter. Bir karakter istiyorum lan. Bir karakter, bir karakter. Bir karakter mi demiş size az arkadaşlar ya. Bir like tamam size az. Bir like. Bunu seviyorum. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta şu anda videoyu durdurup abi çıktı. Abi Pam çıktı, Pam. Abi Pam. Pam. Montaj Stars al beni. Pam abi. Abi çıldıracağım Pam. Abi Pam çıktı. Arkadaşlar montaj yok. Montaj yok.
Vallahi.
Abi Pam açtım abi.
Bana dedim.
Abi videoyu durdurup hemen kostümlerini. Evet arkadaşlar, kostümlerini aldık arkadaşlar. Pam tatilde başka bir şey yok. Kostümü bu tek zaten kostümü. Bir destansı 10 karakter arkadaşlar. Arkadaşlar açmaya devam. Çıkması gerek. Abi Pam'la şöyle bir hesaplaşma atalım Pam'la. Pam çıktı, hala çıldıracağım lan, Pam çıktı. Sus. Arkadaşlar hemen Pam'la bir el atıyorum. Şimdi Tara çıktı lan. Mavi Tara.
Abi Spike'tan korkan Spike gibi olsun lan, gel lan. Abi Spike benden kaçıyor daha 2005. Abi ya bittik abi ya. Kesin ara sıkıştır adamı. <gasps> Abi ikisini bile nasıl aldı lan? İnanılmaz. Geldim. Aha. Hesaplaşma arkadaşlar. Hesaplaşma. Vur vur. Bu bende, bu bende, bu bende. Bu bende, bu bende. Bende. Bu kim? Abi Max ve o abi ya. Atıyordum ya. Ulti atıyordum. Evet arkadaşlar.
Wham bam, here comes Pam!
Dükkana girip devam ediyoruz. Bir karakter açmadan. Abi bir. Bir. Abi ikinci destansı bin. Abi bir çıldıracağım lan abi bin. Bir. Tek seferde iki karakter birden açtık lan. İki efsanevi, iki destansı, iki gizemli, iki süper ender,
Make like a tree and leaf.
iki süper ender ve iki de ender.
Kaboom!
Hepsi ikişer tane arkadaşlar.
I guess you plateaued. Nothing to salvage.
Bakın arkadaşlar hepsi.
Beautiful.
Bakın gizemli 2. Gizemli 2 arkadaşlar. İnanamıyorum.
I
Bu arada ben Crow'un bütün şeylerini almıştım. Leon'la Crow'un bütün kostümlerini aldım arkadaşlar.
This.
Kurt adam numara var. Hemen Bea'nınkiyle Pam'ın, hemen Bea'nın. Evet arkadaşlar, Bea'nın da kostümlerini aldık. Bakın şöyle.
Don't call me honey.
Uğur böceği, Mega böcek Bea ve Bea.
Beautiful.
Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi abi. Dokundum. Ve 1 3 yazdı lan. Abi 4'te karakterleri var bunlar. Çok iyi. 3 4. Abi geldi. Geldi. Arkadaşlar karakter çıkmadı yani. Ben düşünürüm karakter çıkar ama karakter çıkmadı. Hemen Pam'la bir çift daha oynayalım diyeceğim. Tek oynamak istiyorum ben biraz. Tek oynayayım. Geldi, tek atalım. Abi bugün ne açılmıyor? Hadi açıl lan. Abi açıl. Açıl susam açıl. Açılsana.
Arkadaşlar biraz daha mega açıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Bir karakter daha açıp videoyu sonlandırmak. 5 yazdı. Vallahi geliyor. Geliyor lan. Spike istiyorum lütfen lütfen. Bir efsanevi gelecek. Kesin bir efsanevi. Abi Poco ya. Ama arkadaşlar yine de Poco'yu. Poco da iyi de ama Poco'yla ise oynayan Poco'yla. Biraz da büyük açalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada da kırmızı like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizin için bu teklifler kaç lira? Abi bir tane daha mı? Arkadaşlar biliyorsunuz karakterin nereden? Burada da yanıp sönen bir ışık var. Max! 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 Oldu. 3 güzelli arkadaşlar. Abi. Abi montaj yok. Abi sen de Spike da istiyorum. Abi nerede o? Nerede Max lan?
Turbo time!
Abi Max.
Free energy! Free energy! Turn it to max!
Max'in kıyafetleri zaten var.
Free energy!
Abi çok iyi. Abi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve bir daha çıkarıyoruz. Bir daha. Çok iyi arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız buna 75.000 like istiyorum. 75.000 like arkadaşlar. Bir karakter daha açıp sonlandıracağım bu videoyu. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. 4 4 4 4 4 4. Açıyoruz. Abi çıkmıyor niye? Bir el atalım. Sonra herhalde çıkacak. Bir el atacağız. Hadi bakalım bir el. Nick'ten çıkar mı bilmiyorum ama bu az galiba hesabım stop etmiş arkadaşlar. Yani durdurulmuş hesabım. Oyun açılmıyor. Bir şey olmaz. Biz yine de deneriz. Umudumuzu kesmeyelim arkadaşlar. Umudumuzu kesmeyeceğiz.
Ya abi gelmiyor. Arkadaşlar bu son megamdı. Bu megayı da açıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hala like atmamışsınız. Videoyu birazdan bitireceğim arkadaşlar. Bu arada kulübüme katılmayı unutmayın. Bir tane kulüp kuracağım şimdi. Kulübün adı... Bir dakika hocam ne oldu? Bu kulüplere bakalım biraz. Bu 49'a 777 bin. Bir kulüp oluşturalım da oluşturamıyoruz arkadaşlar. Bugün benim hesabım doldurulmuş galiba. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. 75 bin like istiyorum ve 100 bin like. Siz adamsınız. Siz bu like'ları atarsınız. Ben sizi biliyorum. Siz bu like'ları abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi hoşçakalın.